Merhaba, adım Muammer Uçar. Mu-G ve Tarım Hayvancılığı iki bin yirmi bir yılında işletmemi Yassıçal Köyü'ne kurdum. Mastipro'dan evvel mastitisi elle gözle görebiliyorduk. O da geç teşhisten kaynaklı hem tedavi masraflarına hem de meme kayıplarına yol açıyordu. Sosyal medya üzerinde gezinirken benim sürüm MastiPro reklamını gördüm. Araştırdım, inceledim ve siparişini verdim. İki gün içerisinde geldi. Kullanımı gayet kolay. Telefonuma da uygulamasını indirdim. Hem MastiPro cihazı üzerinden takip ediyorum hem de telefonumdan ediyorum. MastiPro cihazını kullanmaya başladıktan sonra hastalığı daha erken teşhis ettiğim için benim gözle göremediğim, elle hissedemediğim hastalığı MastiPro sarı ışık yakarak kontrol uyarısı vererek bana bildirdi. Ben de erken teşhisten kaynaklı hem tedavi masraflarından hem de meme kayıplarından kurtulmuş oldum. Satış öncesi ve sonrasında hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sürekli aradılar nasıl memnun musunuz diye. Gayet memnunum. Böyle bir kolaylığı bize sağladığı için benim sürüm ailesine teşekkür ediyorum.